Merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Mayıs ayında okumuş olduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bilmiyorum bu sırf benim için mi böyleydi ama çevremde de gözlemlediğim kadarıyla geçtiğimiz ay pek parlak bir ay olmadı sanki psikolojik olarak da. Hani ayın başından itibaren. Ee, bu yani en azından benim için öyleydi ve çevremde de sanki böyleymiş gibi gözlemledim. İsterseniz yorumları yazabilirsiniz. Doğru mu gözlemlemişim diye. E, ve bu da benim kitap okumama yansımış. Sadece üç tane kitap okumuşum ve inanın bana sorsanız size en az altı kitap okumuşum gibi hissediyorum. Ama üç kitap sadece okumuşum. Tabii bu okumuş olduğum literatürlerden falan da böyle bir altı kitap gibi hissetmiş olabilirim. O ayrı konu. Şimdi ilk olarak e, şaşırmayacaksınız. Ölümcül Oyuncaklar serisinin dördüncü kitabını bitirdim. Seriyi zaten sevdiğimi, yazarın kalemini sevdiğimi, bu seriyi sevdiğimi ve son iki kitabımı da kaldı. Onları da bitirdikten sonra inceleme videosu çekeceğimi biliyorsunuz. O yüzden fazla uzatmayacağım. Seriyi tavsiye ediyorum zaten. Ve diziden çok daha iyi haliyle. Son e, ikinci olarak yine şaşırmayacaksınız. Çünkü devam ettiğim bir seri. Viking serisinin ikinci kitabı e, Kan Kardeşi'ni okudum. Ana karakterimizin bir kan kardeşi oluyor. Kan kardeşiyle nasıl kan kardeşi olduğunu, kan kardeşinin neler yaşadığını, kendisinin bir kan kardeşi olarak nasıl kardeşine yardım edeceğini, ettiğini burada okuyorsunuz. Ee, ve geriye son bir kitabı kaldı. O da Kralın Adamı. Ee, güzel bir seri. Epik fantastiğe başlamak için de tercih edilebilecek serilerden bir tanesi. Gayet keyifli okuyorum zaten. Bunu da ya bu ay ya bir sonraki ay içerisinde bitirmiş olurum artık bu seriyi. Bunun için bir inceleme videosu çeker miyim? Çekebilirim aslında. Çünkü bir fantastik e, romanlara başlamak için bence makul bir roman. Okuması da gayet kolay ve güzel yazılmış bir seri. Ve son olarak fantastik kurgu değil bu sefer e, göstereceğim. Ben e, bir süreden beri Julian Barnes'ın ismini çok fazla duymaya başlamıştım ve dedim ki bir kitabını alayım. Yazarın bir nasıl yazarla bir tanışmış olayım. Ama keşke daha başka bir kitabıyla başlasaymışım yazara. Ben Biricik Hikaye kitabını okudum Julian Barnes'tan geçen ay. Ve e, hani işte kapaktan belli romantik bir kurgusu var. Sen ne diye romantik kurguları okurken böyle arada içinin daraldığını bilmene rağmen niçin onu alıyorsun, değil mi? E, ama almış oldum. E, kurgunun romantik olmasını bir kenara bırakıyorum. Dili çok güzeldi. Zaten e, eğer ki bu kadar dili güzel olmasaydı e, duygusal, psikolojik çözümlemeleri, betimlemeleri, anlatımı, kendiyle karakterin yüzleşmesini güzel bir şekilde yansıtmamış olsaydı okuyabilir miydim bu kitabı bilmiyorum. Çünkü romantik kurguda çok fazla okuyamıyorum. E, hele de e, gerçi bu o kadar böyle mıç mıç bir romantizm değildi. Gerçi bunu muhtemelen okuyabilirdim ama yine de romantik bir kurgu ve birazcık ben de tip yani çok okuyamıyorum. Artık bunu birkaç videodan anlamışsınızdır. Ama e, ona rağmen yine de keyifle okudum diyebilirim bir romantik kurgu okumama göre. Dili çok güzeldi. Yani evet, benim için yanlış bir başlangıç romanı olmuş olabilir yazarı ama yazarı tanıdığım için çok memnunum. Başka kitaplarına da ileride bakacağım. Ve bu ay okumuş olduğum kitaplar sadece bu kadarmış. Ee, e, siz hangi kitaplar okudunuz ya da bu ay neler okuyacaksınız? Onları yazarsanız aşağıda sohbet edebiliriz. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz, kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.